Merhabalar. Bugün size Hisar Mahallesi'nde, Didim Hisar Mahallesi'nde bir villayı tanıtacağım. Villa girişindeyiz. Evet, 300 metrekare arsa üzerine tek yapılan 4+1 villa. Burası otoparkı. Şöyle çevresini bir gezelim. Yan tarafta bahçesi var. Evet, şöyle bahçe çevresini bir dolaşalım. Oldukça şık. Duvarlar taş. Evet. Arka kısmına geldik. Konum olarak gördüğünüz gibi açık ve önü kapalı değil. Evet, şu an girişe geldik. Villa girişine. <clears throat> İçeri giriyoruz. İçeri girer girmez hemen bir tane tuvalet, banyo ve duş. Bu alt kat için. Duşu, lavabo, banyo. Hemen yanında bir tane yatak odası koymuş. Hani merdiven çıkamayacak yaşlılarımız için. Şöyle çevresine de bir göz atalım. Buradan salona doğru çıkıyoruz. Salon ve mutfak. Gayet geniş bir salonumuz var. Şöyle salonun ön tarafı. Evet. Burada da gayet şık bir mutfağımız var. Geniş, rahat. Şöyle bir merdiven altı değerlendirilmiş. Gayet geniş bir salonumuz gerçekten. Önü açık. Evet. Bu alt kat. Üst kata doğru çıkıyoruz. Üst katta da 3 tane yatak odamız var. Bu birinci yatak odam, ikinci yatak odamız. Bu ebeveynli. Evet, şöyle duşu ve bütün banyo, tuvalet camları hep dışarıya bakıyor. Havalandırması gayet iyi. Bu ebeveyn banyomuz. Üçüncü yatak odamıza geliyoruz. Bu da çocuk odamız. Şöyle gayet şekilli odalarımız.
Devam ediyoruz. Dördüncü yatak odamız burası da. Burada bir de balkonumuz var. Balkona çıkıyoruz ve manzarası böyle. Burası hiçbir zaman kapanmayacak. Önüne herhangi bir şey gelmeyecek şekilde. Evet, şurada deniz manzaralı. Fark edebiliyorsanız. Şöyle çevresine bir göz atıyoruz. Böyle bir 4+6 villamız var. Ve burada da ortak kullanım banyomuz, duş, lavabo, tuvalet. Gayet geniş. Bu villamız satışa sunulmuştur.